Hazreti Peygamber diyor ki ya Muaz, sana öyle bir dua öğreteceğim ki Uhud dağı kadar borcun olsa Allah bunu ödetir diyor Hazreti Peygamber Hazreti Muaz'a. Ve sonra öyle bildiriyor Hazreti Muaz'a, ey mülkün sahibi, Hazreti Peygamber'in öğrettiği dua o. Ey mülkün sahibi, Allah'ım sen mülkü dilediğine, evet sen mülkü dilediğine verirsin. Ve mülkü dilediğinden de alırsın. Evet. Ey mülkün sahibi Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de çekip alırsın. Allah'ım, dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil edersin. Aziz etmek, yüceltmek. Zelil etmek ise düşürmek. Yani dilediğini yüceltirsin, büyütürsün, yükseğe doğru çıkarır, dilediğini de azaltırsın. Hayır senin elindedir. Gerçek ki senin her şeye gücün yeter. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diri çıkarırsın, diriden de ölü çıkarırsın. Değil mi? Anne vefat ediyor, çocuğu sağ doğuyor. Ve dilediğine de hesapsız rızık verirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahim olan Allah'ım, Rahman ve Rahimi olan Allah'ım, İstediğine o ikisinden de verir, istemediğine vermezsin. Evet, hüküm onun, ferman onun, güç onun, kudret onun, karar onun, kader onun, o ne isterse. Allah'ım bana öyle bir rahmet et ki senden başkalarının rahmetine muhtaç olmayayım. Allah'ım beni fakirlikten, yoksulluktan ve borçlu olmaktan kurtar ve senin yolunda çalışarak ve senin ibadetinde bulunarak beni vefat ettir ya Rabbi. Ne kadar böyle hoş, latif, Allah'ın rahmet, mağfiret kapılarını böyle zorlayan güzel bir duadır efendim.